Dünyayı etkisini altına alan koronavirüsünden dolayı Covid-19 hayatımızı olumsuz etkilerken 1 Haziran'da normalleşme ile yaşanan iş yerlerinin açılımı ve bunlarla alakalı hayat normalleşmeye dönerken spor salonlarımızda yavaş yavaş işletmelerini açmaya başladı. Bugün manuel terapi uzman masajcımızı Halit Nahırcı'nın yanındayız. Bugün spora dair yapılması gerekenler ve Covid'e alınması önlemlerle alakalı gündemimizi tartışacağız. Hocam Merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle 1 Haziran itibariyle iş yerimizi açtık.
Evet, çok şükür uzun bir aradan sonra iş yerimiz açıldı. Tabii 3 ay gibi bir süreçte iş yerimiz kapandı. Bayağı bir mağdur da olduk bu konuda. Ama çok şükür başladık. Tabii şu anda insanlarda yine bir çekingenlik var. %20 kapasiteyle başladık. Biz burada zaten teknik olarak bireysel olarak çalışıyoruz. Diğer işletmelerden farklı olarak kendi ağırlığımızda tamamen profesyonel bir sistemle çalışıyoruz.
Bu Covid döneminde evdeydik değil mi hocam? Yani herhangi bir nasıl söyleyeyim, spor olmadan hayat olmaz diye düşünüyorum ben kendim.
Evet. Aslında doğru bildiğimiz yanlışlar var. Şimdi evde kapanarak, hareketsiz kalarak Covid'in etkisini artırmış oluyoruz. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için yapmamız gereken şey doğru nefes alma, doğru beslenme, doğru uyku ve doğru spor. Bireysel sporlarla bağışıklık sistemini daha çok kuvvetli tutarız. İnsanlar kaslarını çalıştırmayarak ölürler. Evde kaldığı süreçte de hareketsiz kalan insanlara baktığımız zaman çok ciddi kilo alma olayları oldu. Ve insanlar daha çok kasları eridi. Ve bu dönemde de aynı zamanda psikolojileri bozuluyor hareket etmediği için insanlar. Çünkü alışagelmiş bir yaşam tarzımız var. Buna çok ters bir yaşam sundu bize bu Covid.
Koronadan dolayı bir takım spor alanımız durdu. Buna amenna ama siz iş yerinizi kapattınız 3 ay. Bunun ekonomik zararları nedir size?
Evet. Tabii ki yani 3 ayda bizim kiramız devam etti. Hatta işte iş yerimize elektrik, suydu, doğalgaz faturaları geldi. Kapalı iş yerine fatura geldi. Kiralar devam etti. İşçi maaşları devam etti. Yani pandemi gündemiyle alakalı burada sigortalı elemanlarımız var. Yani tam bir doğru bir para yatmadı.
Onun için yani bizi 3 ayda çok ciddi bir şekilde ekonomik olarak vurdu.
Peki devletin herhangi bir desteği oldu mu veya herhangi bir beklentiniz oldu mu? Neler?
Yani tabii ki devletten çok büyük beklentilerimiz vardı. Çünkü insanların en zor olduğu dönemlerde nasıl anasından babasından bir şey isterse biz de devletimizden bekledik ama kredi dışında herhangi bir destek almadık. 1 lira bile desteği olmadı bize.
Peki şimdi önümüzde normalleşen bir hayatımız var. Bunun için insanlarımız evdeydi 2-3 ay. Bunun için bir önemli önerileriniz var mı? Neler yapabiliriz?
Bence tamamen şu anda evden çıkmaları gerekiyor. Yani muhakkak bir spor yapmaları gerekiyor. Bir doğada temiz hava almaları gerekiyor. Doğru nefes almaları gerekiyor. Özellikle işletmemizde ozon sauna var. O da 3 oksijenle, buharla toksinleri atıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Dünyadaki en iyi dezenfektan insan vücudu için bir şeyler yapmamız lazım. Vücudu tekrar kan dolaşımını hızlandırmamız lazım. Harekete geçirmemiz lazım. Siz yoksanız hayat yok. Onun için muhakkak spor yapmamız gerekiyor.
Yani spor deyince her alanda spor mu yoksa bireysel, yani bilinçli spor mu?
Bilinçli spor ve bireysel spor. Şimdi biz toplu sporlarda şöyle bir olay var. Siz bir spor geçmişiniz yoksa ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ne zaman nefes alacaksınız, ne zaman stretching yapacaksınız, ne zaman durmanız gerekiyor. Bir hareketten kaç sayı yapmanız gerekiyor. Bunu ancak bireysel bir hoca eşliğinde yaptığınız zaman daha başarılı olur. Zaten bizde de sonuçlar mükemmel oluyor. Çünkü bireysel siz olduğunuzda 100 metrekarelik bir odamız var. Hiç kimse yok. Bireysel hocayla çalışıyorsunuz. Hem bir Covid-19 tedbirleri açısından da sağlık açısından da çok daha iyi. Çünkü 20 kişiyle 10 kişiyle bir alanda kalmaktansa birebir hocayla bir alanda kalmak daha sağlıklı.
Efendim biz teşekkür ediyoruz. İnşallah sağlıklı günler bekleriz.
İnşallah cümlemize, bütün vatanımız için.
Sevgili hocam, bugün burada ozon oksijen sistemleriyle ne yapıyoruz? Nedir bunun faydaları?
Ozonun faydası 3 oksijenle buharla deri altındaki toksinlerin atılmasını sağlar. Kan dolaşımını hızlandırır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Ve dünyadaki en iyi antioksidandır. Yani en iyi dezenfektandır. Dünyadaki vücuttaki pislikleri atılması için. Yine kalp krizini önler, beyin kanamasını önler. Şeker hastalarının yarası iyileşmez. Yine ozonla iyileştirilir.
Aynı zamanda 500 kalori yakıyorsunuz içinden geldiğiniz zaman 30 dakika içerisinde. Yine mesela zonaydı, varis tedavisiydi, selülit tedavisinde de aktif olarak kullanılıyor.
www.maraşbugün.com. Haberin internet merkezi.